Taşlı peçete halkası yapmak için öncelikle plastik halka, yarım metre kadar kurdele ve üzerini süslemek için çeşitli taşlara ihtiyacımız var. Ayrıca yapıştırıcı kullanacağız. Öncelikle kurdeleyi peçete halkasına sararak başlıyoruz. İstediğiniz renkte, istediğiniz kalınlıkta kurdele kullanabilirsiniz. Kurdeleyle peçete halkasının tamamını kapladıktan sonra yapıştırıcı kullanarak sabitliyoruz. Artan kurdeleyi keserek sarma işlemini tamamlıyoruz. Bu şekilde kurdeleye sarılmış peçete halkamız hazır. Daha sonra üzerini süsleyebiliriz. Bunun için biz parlak taşlar kullandık. Gerektiği kadar kesip yapıştırıcı kullanarak peçete halkasını tamamlayacağım. Peçete halkasını kurdelesini sardıktan sonra üzerine parlak taşlarla süsledik ve bu hale aldı.